İçimin vadilerinde kış kıyamet. Rüzgarlar biteviye, yavrusunu yitiren kurdu seslendiriyor. Ve ay her gece gümüşi bir yalnızlığı anlatmak için doğuyor sanki öylece. İçimin dağlarında askerler. Sırtlarını kayalara vermişler, beklemekteler. Yaptıkları pusatlarını elden geçirmek sadece. Bir de arada bir ellerini alınlarına götürerek ufku gözetlemek. İçimin dağlarını duman basmış. Ağaçların dalları bir o yana bir bu yana ve yapraklar ve kuşlar birbirine karışmış, savruluyorlar gökyüzüne ve onlara ve hareket eden her şeye inat, sonbaharla birlikte efkar demir atmış içimin derinliklerine.